Yıllardır Çin rejiminin Türkiye'de okuyan veya hayatı boyunca Türkiye'yi bir kez olsun ziyaret eden Uygurları keyfi olarak tutukladığı ve uzun süreli hapis cezasına çarptırdığı bilinen bir gerçek. Amerika'nın Sesi'nin bu hafta başı yayınladığı bir haberde 2010 yılında Türkiye'ye eğitim için gelen ve merkezi şehir Urumçi'de bulunan sözde Xinjiang Sanat Topluluğu Orkestrası'nın bir üyesi olan Uygur pop şarkıcısı Nurali Hacı'nın Nisan 2023'ün sonlarına doğru Çin polisi tarafından Urumçi'de gözaltına alındığı ortaya çıktı. Nitekim Nurali Hacı, Türkiye'yi ziyaret ettiği için tutuklanan tek sanatçı değil. Norveç merkezli insan hakları grubu Uygur Help'in kurucusu Abdülveli Ayup, son aylarda örgütümüz yakalanan 10'dan fazla Uygur hakkında ayrıntılı bilgi aldı dedi. İstanbul merkezli Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Başkanı Hidayet Oğuzhan ve Birlik Genel Sekreteri Abdurreşit Emin Hacı, Çin'in Doğu Türkistan'daki Müslümanlara karşı yürüttüğü sistematik baskı ve soykırımı Malezya gündemine getirmek adına ziyaretlerini sürdürüyor. Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği tarafından 31 Temmuz itibariyle önce Japonya ve şu günlerde Malezya'da devam eden sivil diplomasi hamlesinin amacı farklı uluslarda Doğu Türkistan bilinci oluşturmak ve İslam dünyasına Çin'in İslam dinini nasıl Çinlileştirmeye çalıştığı dahil rejimin Müslümanlara karşı uyguladığı sistematik soykırım suçunun duyurulması ve Doğu Türkistan sorununun İslam aleminin gündemine alınması hedefleniyor. Çin'in Xinhua Haber Ajansı'na göre Çin ve Tayland Ağustos ortalarında Eylül başına kadar Tayland'da terörle mücadeleye yönelik ortak askeri eğitim gerçekleştirecek. İddiaya göre eğitimin amacı sözde terörle mücadele işbirliğini güçlendirip bölgesel barış ve istikrara katkı sunmak. Nitekim 2014 yılında Çin zulmünden kaçarak Tayland üzerinden 3. güvenli ülkeye ulaşmak üzere hicret eden çok sayıda Uygur Türk'ü Çin'in talebi üzerine Taylandlı yetkililer tarafından alıkonulmuştu. Güncel bilgilere göre hali hazırda Tayland'ın çeşitli bölgelerinde bulunan hapishanelere dağıtılmış 52 ila 56 arası Uygur Türk'ü bulunuyor. Bu Uygurların uzun süre keyfi olarak gözaltında tutulmasının başlıca sebebi Çin rejiminin Tayland makamlarına baskı uygulaması ve ısrarcı talepleri olarak görülüyor. İtalyan hükümeti Çin'in sözde tek kuşak tek yol ticaret girişiminden çekilip çekilmeyeceği konusunda kritik karar aşamasındayken Çin'in sözde 110 yabancı servis merkezleri her geçen gün yayılmaya devam ediyor. Bilgilere göre İtalya makamları ülkedeki mafya çeteleriyle ilişkisi bulunduğu gerekçesiyle soruşturma kapsamına alınan Çinli grupların Çin Komünist Partisi güdümlü 110 yabancı servis merkezi adı altında faaliyet gösteren ve Pekin tarafından finanse edilen karanlık güçlerden olduğu ifade ediliyor.
Suudi Arabistan ve Çin, Pekin'deki büyük bir iş forumunda 1,3 milyar dolar değerinde anlaşma imzaladı. Suudi Konut Başkanlığı çarşamba günü yaptığı açıklamada Suudi Arabistan'ın Çinli şirketlerle 5'i 5 milyar riyalin üzerinde değere sahip 12 konut anlaşması imzaladığını söyledi. Haberlere göre forum, kentsel altyapı, konut, emlak geliştirme ve finansman alanlarındaki ortaklıkları güçlendirmeye özel bir vurgu yaparak Suudi Arabistan ve Çin arasındaki yatırım fırsatlarını keşfetmeye odaklanıyor. Paraguay'a giderken New York'ta duraklaması Çin'in tepkisine yol açan Tayvan lider vekili Lai Ching-te ziyaretinin dönüşünde de ABD'nin San Francisco kentinde mola verdi. Tayvan Haber Ajansı'nın haberine göre yerel saatte dün öğle saatlerinde San Francisco'ya inen Lai, burada Tayvan'ın Washington temsilcisi ve Tayvan'daki Amerikan Enstitüsü Başkanı tarafından karşılandı.